on ikiye bakalım. Bir sağlık ocağında bakılan hastaların sayısı ay sonunda kayıt altına alınıyor. Tutulan kayıtlar o ayla birlikte o aydan önce bakılan toplam hasta sayısıdır. dört ayda tutulan kayıtlar aşağıda verilmiştir. Şimdi Nisan ayında bakılan hasta sayısına bakalım. Şimdi Nisan ve öncesi üç x. Bakın hem Nisan hem öncesi toplam hasta sayısı üç x. Mart dahil ve öncesi de yüz yirmi ise Nisan ayında kaç hasta bakılır? üç x eksi yüz yirmi hasta bakılır. Aynı şeyi Şubat ayını bulmak için kullanalım. Şubat ve öncesi x, Şubat ve öncesi x, Ocak ve öncesi yirmi. Dolayısıyla Şubat ayında kaç hasta bakılır? X eksi yirmi hasta bakılır. Ne diyor? Nisan ayında bakılan hasta sayısı Şubat ayında bakılan hasta sayısının iki katıymış. Bu denklemi çözersek üç x eksi yüz yirmi eşittir iki x eksi kırk. Buradan x'i seksen olarak buluruz. Doğru seçenek Bursa'dır.